Osmanlı döneminde suç örgütlenmeleri. Osmanlı İmparatorluğu'nda suç örgütlenmeleri, 18. yüzyıldan itibaren belirginleşmeye başladı. Bu dönemde özellikle şehirlerde, kabadayılar ve külhanbeyleri adı verilen yerel güç odakları ortaya çıktı. Bunlar, genellikle semtlerinde haraç toplayan, kendi adalet sistemlerini uygulayan ve halk arasında hem korkulan hem de saygı duyulan figürlerdi. Cumhuriyet'in ilk yılları ve çeteler. 1923'te Cumhuriyet'in ilanından sonra, devletin merkezi otoritesini kurma çabaları sırasında bazı çetelerle mücadele edildi. Bu dönemde eşkıyalık olarak bilinen dağ kökenli çeteler, güvenlik güçleriyle çatışmalara girdi. Ancak şehirlerdeki organize suç unsurları, kendilerini uyarlayarak varlıklarını sürdürdüler. 1950'ler ve 1960'lar, mafyanın yapılanması. 1950'ler ve 1960'lar, Türkiye'de mafyanın kurumsallaşmaya başladığı yıllar oldu. Bu dönemde özellikle yeraltı dünyasının ünlü isimleri, mafya olarak anılmaya başlandı. Ünlü kabadayılar, kumarhaneler, gece kulüpleri ve eğlence mekanları üzerinden para kazanmaya başladılar. Devlet ile yeraltı dünyası arasındaki ilişkiler bu dönemde iyice karmaşık hale geldi. 1970'ler ve 1980'ler, uyuşturucu ve silah kaçakçılığı. 1970'ler ve 1980'ler, Türkiye'de mafyanın uluslararası kaçakçılık ağlarına dahil olduğu yıllardı. Özellikle uyuşturucu ve silah kaçakçılığı, mafyanın en önemli gelir kaynaklarından biri haline geldi. Bu dönemde Sedat Peker, Alaattin Çakıcı gibi isimler, medya ve kamuoyunda sıkça duyulmaya başladı. 1990'lar, mafya ve devlet ilişkileri. 1990'lar, Türkiye'de mafya ile devlet arasındaki ilişkilerin en çok tartışıldığı dönemlerden biridir. Susurluk kazası, bu ilişkilerin açığa çıkmasına neden olan önemli olaylardan biridir. Bir araba kazası sonucu mafya, siyaset ve güvenlik güçleri arasındaki bağlar ortaya çıktı. Bu dönemde devlet içinde bazı grupların mafya ile işbirliği yaptığı iddiaları kamuoyunu meşgul etti. 2000'ler ve sonrası, mafya ile mücadele ve yeni yapılanmalar. 2000'li yıllarda Türkiye, organize suç örgütleriyle mücadele konusunda ciddi adımlar attı. Polis ve jandarma teşkilatları, mafya liderlerine karşı büyük operasyonlar gerçekleştirdi. Ancak bu süreçte yeni suç yapılanmaları ve liderler ortaya çıkmaya devam etti. Mafyanın medya, iş dünyası ve siyaset üzerindeki etkisi zaman zaman tartışma konusu oldu. Günümüz, dijital çağda mafya. Günümüzde mafya, dijital çağın getirdiği yeni imkanları da kullanarak varlığını sürdürmektedir. Siber suçlar, kara para aklama ve uluslararası bağlantılar, modern mafyanın yeni yüzlerini oluşturuyor. Türkiye'de devlet, organize suçlarla mücadelede yeni stratejiler geliştirirken, mafyanın adaptasyon yeteneği de dikkat çekmektedir.